Tarihte farklı medeniyetlere ev sahipliği yapan gastronomi şehri Hatay'da 6 lezzet Türk Patent Enstitüsü tarafından coğrafi işaret verilerek tescillendi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkıma uğrayan Hatay'da yaralar sarılmaya devam ediyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı'nın göreve gelmesiyle birlikte başlayan ihya sürecinde kentin kültürü de unutulmadı. Hatay Valiliği İl Planlama ve Koordinasyon Müdürü Mustafa Örgüt öncülüğünde gastronomi şehrinin lezzetlerinin tescillenmesi için çalışma başlatıldı. Bölgeye özgü olan Antakya simidi, Belen tava Antakya külçesi, Hatay zahter salatası, Hatay tel kadayıfı ve Hatay tandır kahkesi Türk Patent Enstitüsü tarafından tescillenerek coğrafi işaret verildi. Tescillenen coğrafi işaretli lezzetler Antakya ilçesi Gastronomi Çarşısı'nda düzenlenen programla tanıtıldı. Tescil bekleyen ve başvurusu yapılanlarla birlikte coğrafi işaretli ürün sayısını 124'e çıkarmayı planladıklarını belirten Hatay Valisi Mustafa Masatlı şöyle konuştu.
Mevcut olan 25 coğrafi işaret sayımızı yaptığımız çalışmalarla 37 coğrafi işarete bugün itibariyle çıkarmış bulunuyoruz. Tescil bekleyen, bu arada tüm başvurularımız ve süreçlerini tamamladığımız sayıyla birlikte inşallah önümüzdeki sene bu zamanlar başkanım bir tarih verdi. Coğrafi ürün işaretli ürün sayımız da 124'e çıkacaktır. Değerli basın mensupları, kıymetli davetliler, sanıyorum bu sayıyla beraber biz Türkiye'de zirveye oturmuş olacağız. Tava, Antakya külçesi, Hatay zahter salatası, Hatay tel kadayıf ve Hatay tandır kahkesinin, yani 6 yeni coğrafi işaretimizin ilimize, insanımıza ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Hatay'ın gastronomisinin kendi kadar eski bir tarihe dayandığını belirten Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk ise şöyle konuştu.
Hatay'ın gastronomisi kendi tarihi kadar eski bir gastronomi. Az önce Sayın Müdürümüzün bahsettiği gibi 600'ün üzerinde çeşidi olan bir yöreden bahsediyoruz. 6 Şubat depreminden sonra yıkılmış bir şehirdi. Belki de dünya tarihinde böyle yıkılmış bir şehir görülmemiştir. Böyle bir afet sonrasında. Bu yıkılmış şehri bir yandan ayağa kaldırırken bir yandan da bu tür kültürel faaliyetlerini ayağa kaldırmanın mücadelesini veriyoruz. Bunu şehrimizin geleceği için yapıyoruz. Esnaflarımız için yapıyoruz. Tarihimiz, kültürümüzü tanıtmanın gayretini gösteriyoruz.
Hatay Valiliği İl Planlama ve Koordinasyon Müdürü Mustafa Örgüt şöyle konuştu.
Akabinde 2024'te de 30 coğrafi işaret başvurusu yaptık. Bugün itibariyle Göreve başladığımızda 25 tane coğrafi işaretimiz vardı. Bugün itibariyle coğrafi işaret sayımız 37'ye çıkmış bulunmaktadır. 87 de başvurumuz var. Bu başvurularla Hatay'ımız 2023 yılında ve 2024 yılında Türk Patent ve Marka Tescil Kurumu'na göre Türkiye'de birinci olmuştur. Buradaki amacımız Hatay'ımızın yöresel ve simgesel ürünlerini tüm Türkiye ve dünyaya tanıtmak.
Az önce görmemiştim.
Fotoğraf alabilir miyim?